Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı sabahlar sayın hocalarım. İnşallah Kavaidul Muşeccia Sarf kitabımızın 17. dersindeyiz bu sabah. Daha önce sizlere 18. dersi göndermiştim. İnşallah bugün de 17, 16 artık nereye kadar gidebilirsek bunları çekeceğiz. Sarf kitabında biraz geride kaldık. Bir an önce nahivi yakalamalıyız Allah'ın izniyle. Bugünkü konumuz ismu tafdil olacak. İsmu tafdil. Bunu böyle ezberleyeceğiz. Ney bugünkü konumuz? İsmu tafdil. Öncelikle örneklerimize bakalım. Hasenun, Hasan, efdalu min cemal. Yani cemaldan daha faziletlidir. Efdalu min, daha faziletlidir cemalden. Hasenun efdalu talibin fissaffi. Yani sınıftaki en faziletli öğrencidir. En faziletli öğrencidir. Hasenun eftalu tullabi. Hasan öğrencilerin en faziletlisidir. En erdemlisi de diyebiliriz buna. Ahmedu et-talibul eftalu hulukan. Ahmet ahlak olarak en faziletli öğrencidir. Ahmet ahlak olarak en faziletli öğrencidir. Fatımetu eftalu min Zeynep. Fatıma Zeynep'ten daha faziletlidir. Fatimetu eftelu talibetin fissaffi. Fatıma sınıftaki en faziletli öğrencidir. Fatimetu eftelu talibat. Fatıma öğrencilerin en faziletlisidir. Fatimetu et-talibetul fudla hulukan. Fatıma ahlak olarak en faziletli öğrencidir. Burada sürekli gördüğümüz bakın eftalu kalıbı yani ekberu kalıbı ismu tafdilin müzekker kalıbı. Şurada gördüğümüz fudula kalıbı da müennes kalıbı. Zaten birazdan göreceğiz. İsmu tafdilin müennes kalıbı fudula, efdalu yani ekberu kalıbı da müzekker kalıbı. Şimdi kaidemize bakalım örnekleri okuduğumuz için. Nedir ismu tafdil? İsmun müştakkun. Yani türetilmiş bir isimdir. Ala ziyadeti fi sıfatın. Yani bir sıfattaki ziyadeliğe delalet etmek için, bir sıfattaki fazlalığa delalet etmek için işterake fiha ithneyn. Yani iki şey onda ortaklaştılar. Yani iki şey, mesela şöyle diyelim, bir sıfat var ortada ve biz o sıfattaki fazlalığa delalet edeceğiz. Bunun için ismu tafdili kullanacağız ve bu sıfata iki kişi bu sıfata ortak oldular. Ve zâde ehaduhumâ fîhâ alel âkhar. Ve ne olacak? Birisi O sıfat hususunda birisi diğerinden daha fazlalık olacak. İşte bunu belirtmek için biz ismi tafdili kullanacağız. Yani demek istediğim, iki tane cömert insan var. Biz diyeceğiz ki Ahmet Mehmet'ten daha cömerttir. Yani Ahmet'in cömertlik sıfatı Mehmet'inkinden daha fazladır anlamında. İşte bu bağlamda biz ismu tafdili kullanacağız. İsmu tafdilin vezni ef'alu kalıbı. Ef'alu ismu tafdilin veznidir. Ef'alu kalıbı. Lakin hunake sigatane fi ismi tafdil. Ancak burada iki tane ismu tafdilde iki siga var ki işteharat bi hatfil hemze. Onlar işte başlarındaki hemzenin hasfiyle meşhur oldular. Hangisi onlar? Hayrun ve şerrun. Hayrun yani daha hayırlı, şerrun daha kötü anlamında. Normalde bunlar da ne olmalıydı? Ahyeru olmalıydı. Bu da eşraru olmalıydı. Ahyeru, eşraru olmalı lazımdı. Ama bu ikisi sadece burada kural dışı. Yani bu ikisi de ismu tafdil ama ef'alu kalıbından değiller. İkisi de ismu tafdil ama bunlar ef'alu kalıbından değil. Sadece bu ikisi. Başka da yok. Sadece bu ikisi, başka da yok. O yüzden biz ismi tafdil için ef'alu kalıbını aklımızda tutacağız. Li ismi tafdili isti'malatun erba'a. Şimdi önemli bir konudayız. Bugünkü dersimizin en önemli konusu ismu tafdilin dört tane kullanımı vardır. İsmu tafdilin dört çeşit yani dört tane kullanımı vardır. Birincisi şu. En yekune nekraten ve ba'dehu min. İsmu tafdil nekre olarak gelecek. Yani ef'alu gibi nekre olarak gelecek ve kendisinden sonra da min gelecek. Bakalım. Hasenun efdalu min Cemal. Cemal'den daha faziletlidir Hasan. Bakın ef'alu kalıbı nekre ve sonrasında min harfi ceri. Fatimetu efdalu min Zeynep. Fatıma Zeynep'ten daha faziletlidir. Yine ef'alu kalıbı yani nekre kalıbı ve sonrasında min geldi. Bu birinci kullanımı. Yani ismu tafdili eğer cümlelerinizde kullanmak isterseniz bu yolu izleyeceğiz. Ekberu min, ef'alu min, eksaru min gibi. İkinci seçenek en yekune nekreten mudafen ila nekra. Burada da yine nekre gelecek. Aynı zamanda nekre bir isme muzaf olmuş nekre olarak gelecek. Nekre bir isme muzaf olmuş nekre olarak gelecek. Nekre bir isme muzaf olmuş nekre olarak gelecek. Bakalım. Hasenun efdalu talibin. Bakın talip burada nekre bir isim. Aynı zamanda muzafın iley. Bizim ismu tafdil sigamızda nekre ve muzaf olmuş. Yani nekre bir muzafun ileyhe muzaf olan nekre olarak gelecek. Fatimetu eftalu talibetin fissaf. Fatıma sınıftaki en faziletli kız öğrencidir. Burada da yine nekre olarak gelmiş ismu tafdilimiz ve nekre bir isme muzaf olmuş durumda gelmiş. Burada muzaf, burada da muzaf.
Hum eftalu ricalin. Onlar adamların en faziletlileridir. Hunne eftalu nisain. Onlar bayanların en faziletlileridir. Burada da yine eftalu, eftalu kalıbında nekre olarak ve yanında da nisain tarzında nekre bir muzafın iley, ricalin tarzında nekre bir muzafın iley. Yani bu ikinci kural. Nekre olacak öncelikle, sonra nekre bir isme muzaf olacak. Üçüncü seçenek en yekune mudafen ila marife. Marife bir isme muzaf olarak gelebilir. Burada nekre bir isme muzaf olarak gelebiliyordu. Burada da marife isme de muzaf olarak gelebilir. Ne gibi? Hasenun efdalut tullab. Öğrencilerin en faziletlisidir. Fatimetu efdalut talibat. Fatıma kız öğrencilerin en faziletlisi. Burada efdalu yine nekre geldi ama bu sefer marife bir isme muzaf oldu. Burada da yine efdalu nekre geldi ama marife olan et-talibat ismine muzaf oldu. Hum efdalu rical. Onlar adamların en faziletlileridir. Hunne efdalun nisa. Onlar bayanların en faziletlileridir. Tabii ki burada efdalu kalıbının cemisi efadilu veya yine efdalu kalıbının cemisi bayanlar için fuduleyatu da kullanabiliriz. İkisi de olur. İkisi de sonuçta buralar nekre. Ve neye muzaf olmuşlar? Marife isme bakın. Elif lam ile başlayan marife isimlere muzaf olmuşlar. Bu da üçüncü kuraldı. Dördüncü kuralımız en yekune marifeten, bizzat kendisi. Yani bizzat ismu taftilimiz marife olarak gelebilir. Ne gibi? Ahmedu et-talibul efdalu hulukan. Ahmet ahlak olarak en faziletli öğrencidir. Burada efdalu mesela ne geldi? Marife. Tabii ki et-talibunun sıfatı. Fatimetu et-talibetul fudula hulukan. Fatıma yine ahlak olarak en faziletli kız öğrencidir. Burada da yine el-fudla sıfat olduğu için ismu taftil ama sıfat burada et-talibetunun. Et-talibetu müennes, o yüzden el-efdal burada diyemeyiz. Onu müennes kullanacağız burada. Şu son iki örneğimizde de ne yaptık? Marife olarak gördük ismi taftil sigalarımız. Evet, burada dört tane kullanımını öğrenmiş olduk ismi taftil sigamızın. İsterseniz bir kere daha tekrar edelim. Öncelikle nekre gelecek ve kendisinden sonra min gelecek. İkinci olarak nekre gelecek ve nekre bir isme muzaf olmuş olacak. Üçüncü olarak nekre gelecek ve marife bir isme muzaf olarak gelecek. Dördüncü olarak da bizzat kendisi marife olacak. İzâ kânel fi'lu gayri thulâthî. Eğer ism-i taftil sigasını çektiğimiz fiil sülasinin dışında bir fiilse, ev veya İzâ kâne yedullu alâ levnin veya bir renge delalet ediyorsa, bir renge delalet, bir renge işaret ediyorsa, ye'ti ismu taftil, o zaman ismu taftil gelir, bi istimali ismi taftilil müsaid, yani yardımcı ismu taftil kullanımıyla gelir.
Yardımcı ismu tafdil kullanımıyla. Ne gibi yani? Ekseru gibi, e'zemu gibi, eşeddu gibi. Yani daha çok, daha büyük, daha şiddetli gibi. Ne gibi? Örneğimize bakalım şimdi. El müminu ekseru infakan. El müminu ekseru infakan. Yani mümin yani en çok infak edendir anlamında. En çok infak edendir. Es-semâ'u eşeddu zurkaten el yevm. Yani gökyüzü bugün en mavi, eşeddu zurka, yani en mavi haliyledir. Huve ekseru minke malen. Yani o senden mal olarak daha çoktur. O mal olarak senden daha çoktur anlamında. Şimdi ismu tafdilin çekimine bakalım. Yani sadece ekberu değil konumuz. Ekberu, ekberani, ekberune, kübra, kubrayani, kubrayatun. Şimdi ekberu müfret müzekkeri, ekberani tesniye müzekkeri, ekberune cemi müzekkeri, kübra müfret müennesi, kubrayani müsenna müennesi, kubrayatun cemi müennesi. Bunların çekimi zaten kolay. Burada iki tane cemi teksirimiz var. Hem erkek için ekabiru hem de bayan için küberu. Yani küberu ile kubrayatunun manası aynı. Ekberune ile ekabirunun manası aynı. Sadece buradaki kurallı çoğul, kurallı çoğul, kuralsız çoğul, kuralsız çoğul. Sadece o fark var arasında. İkisinin manası da aynı. Şimdi gelelim alıştırmalarımıza. Et-tedribatu alıştırmalar. Birinci alıştırma. Boşlukları uygun ismu tafdillerle dolduracağız. Bakalım. Yani bunların ismu tafdilini yapacağız anlamında. Kebirundan ekberu, sagirundan esgaru, kasirundan eksaru, en kısa. Hasenundan ehsenu, en iyi. Azimundan e'zemu, vasiundan evse'u, en geniş. Sehlundan eshelu, en kolay. Tavilundan etvelu, en uzun. Sa'bundan es'abu, en zor. Alimundan e'lemu, en çok bilen. Kerimundan ekremu, en cömert. Şedidundan eşeddu, en şiddetli. Kalilundan ekallu, en az. Hulvundan ehallu, evet ehallu, hulvun ehallu ya da ehluvu, ehallu muhtemelen, yani en tatlı. Kaviyundan ekve, en kuvvetli. Ganiyundan egne, en zengin. O zaman da ehla gelir. Şunlara kıyaslarsam onu ehla gelir. Yani en tatlı. En tatlı anlamında.
İkinci olarak ayeti kerimelerde ismi tafdillerin altına çizik atacağız. Bakalım. İnne ekremekum indallahi etkakum. Ekremekum. Etkakum. Ekremekum burada ismi tafdil. Vallahil esmaul husna fed'uhu biha. El husna en güzel anlamında. Edhilu ale firavune eşeddel azab. Eşedde. Eşedde yine şedidunun ismi tafdili. Kalen Nebi aleyhissalatu vesselam el yedül ulya hayrun minel yedis sufla. Yani veren el alan elden üstündür gibi el ulya ile es sufla burada ismi tafdillerimiz. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam dediler ki hayrun nasi, insanların en hayırlısı enfe'uhumun linnâs, insanlara en faydalı olan. Burada hayru, mesela az önce hayrun vardı. Hayru da ismu tafdil, enfe'u da ismu tafdil. Yine bir hadisi şerif daha, akrabukum ileyye, sizin bana en yakın olanınız, akrabukum en yakın olanınız yevmel kıyame, ehasinukum hulukan, ahlakı en güzel olanınız, ehasinu, ahlakı en güzel olanınız. Bir hadisi şerif daha, akrabukum ileyye yevmel kıyame, yine bana en yakın olanınız, ekserukum aleyye sala, bana en çok dua edeniniz, bana en çok salavat göndereninizdir, ekserukum. Kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam ehabbul e'mâli ilallah, Allah'a karşı amellerin en güzeli, ehabbe en güzeli, edvemuhe devamlı, en devamlı olanı ve in kâle az da olsa en devamlı, edvemu burada nedir? İsmu tafdildir. Üçüncü alıştırmamız boşlukları uygun ismu tafdillerle dolduracağız. Bize burada bir takım ismu tafdiller verilmiş durumda. Bunları alacağız, boşluklara yazacağız. Şöyle bir bakalım. Et-talibul müçtehidu, çalışkan öğrenci, minet talibil kesul, tembel öğrenciden eftalu, daha faziletlidir. Bir numara. El-kitaru, tren esra'u mines seyyare, arabadan daha hızlıdır. Tabi burada hızlı tren kastediyoruz. El esedu aslan, el esedu aslan, el hayvanat ekve diyelim. En kuvvetlisidir. Ekvel hayvanat, hayvanların en kuvvetlisidir. Kızılırmak, Kızılırmak ne diyelim? Etvelu, en uzun nehirdir. Etvelu nehrin fi Türkiye, Türkiye'deki en uzun nehirdir. Tekunu şemsu, güneş oluyor. Humreten, kırmızı, indel grup, battığı esnada kırmızı oluyor. Ama nasıl kırmızı? Eşeddu diyelim. Yani en şiddetli kırmızı oluyor diyelim. 5 numara.
Umeru Hazreti Ömer e'adelu en adaletlisi. El umera emirlerin en yöneticilerin en adaletlisidir. E'adelu'yu getirdik buraya. Et-talibun nacihu başarılı öğrenci, başarılı öğrenci talibin fissaffi sınıftaki bakalım es'ad yani en iyi, en yardımsever, en yardımsever öğrencidir. El kizbu esve'u dab'in en kötü huydur. Esve'u. Şunu getireceğiz oraya. Şuradaki esve'u 8 numara. Esve'u tab'in en kötü huydur yalancılık. Gelelim dördüncü alıştırmamıza. Gelen parçayı okuyacağız. Sonra bu parçayla alakalı yapacağımız bazı işlemlerimiz var. El utletu sayfiyetu yaz tatili. El utletu sayfiyetu yaz tatili. Fi kulli utletin sayfiye her yaz tatilinde usafiru yolculuk yapıyorum. Me'a usreti ailemle beraber ila menzili ceddi dedemin evine fil kariyeti. Köydeki dedemin evine yolculuk yapıyorum. Lienne çünkü cevvel kariyeti köyün havası ecmelu daha güzeldir. Min cevvel medine şehrin havasından daha güzeldir. Ve mâuha onun suyu yani köyün suyu e'zebu daha tazedir min miyâil medine şehrin sularından daha tazedir. El insanu ya'işu fil kariyeti insan köyde yaşar. Ba'iden uzak an davda'il medine şehrin gürültüsünden ve dacicin masani'ihe fabrikalarının gürültüsünden. Davda ve dacic aynı anlamda. İkisi de müradif eş anlamlı kelimeler. İkisi de gürültü demek. Ve kezalike bu şekilde yetemette'ul insan, insan zevk alır. Fil kariyeti köyde bi cemali tabiatil cezzab. Yani cezzab çekici, çekici doğal güzellikten, çekici doğanın güzelliği, çekici doğanın güzelliğinden zevk alır. Hâzihil kariyetu bu köy ala mesafeti mi'e kilometre minel medine şehre 100 kilometre mesafededir. Ve bicanibihe köyün yanında ne vardır? Gâbetun bir vasiyatun geniş bir orman vardır. Ve yecri akar nüheyrun fi vadihe sagir onun küçük vadisinde bir nehircik. İsmu tasgir nüheyrun bir nehircik akar.
Menzilü ceddi, dedemin evi kebirun büyüktür. Ve fihi onun içerisinde seb'u gurafin 7 oda vardır. Ve huve o min ekberil menazili fil kariye, köydeki en büyük evlerdendir. Ekber ismu tafdil. Ve havlel menzili hadikatun vasiatun ve evin çevresinde de hadikatun vasiatun geniş bir bahçe vardır. Ve hiye o yani bu bahçe evsevu hadikaten fil kariye, köydeki en geniş bahçedir. En geniş bahçedir. Ve nakdi geçiriyoruz fil kariyeti köyde işrine yevmen 20 gün geçiriyoruz. Thumme sonra nerci'u ila menziline fil medine. Sonra şehirdeki evimize nerci'u dönüyoruz. Gerçekten güzel bir tatil. Şimdi bu parçamızdan ismu tafdilleri, ismu mekanları, mübalağa sigalarını, sıfatı müşebbeheleri ve ismu tasgirleri çıkaracağız. İsmu tasgiri nuheyrun olarak onu söylemiştim. Şimdi ismi mekan bakalım. Evet, sıgatı mübalağa bakalım. İsmi mekan bakalım şöyle. Hemen ismi mekana bakalım. Acaba bulabilecek miyiz? Evet, sıfatı müşebbehe. İsmi taftilleri zaten bulduk. İsmi mekana bir de el menazilu. Menazili olmaz. Menzil ismi mekan. Nezele menzelun menzilun. Menzilun içinde yaşanan ev olabilir. Menzili seçelim. Evet, mübalağa ismi fail. Gaffarun gibi. Yani cezzab. Evet, cezzab burada mübalağa ismi fail olarak kullanılmış cezzab. Evet sayın hocalarım, şu an için bulabildiklerim benim bu kadar. Evet, böylelikle 17. dersimizi de tamamlamış olduk. Kısmet olursa 16. derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar diliyorum sayın hocalarım.